Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, pil videosu çekeceğiz arkadaşlar. Böyle bir mıknatısımız var.
Topla topla topla.
Hangimizinki çekerse o onun hangimizinki çekerse o yenilenin kafasına bir tane tokat atacak.
Bak şuraya. Arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Arkadaşlar bir tane fasonimiz var. Bir tane dura, üç tane Duracell'imiz var. Bir tanesi kalın.
Allah.
Bir de pusula ibresi şeklinde bir pusulamız var. Şey, pusula ibresi şeklinde mıknatısımız var bir tane de. Onun telefona zarar verir. Bir dakika dur. Bugün yanımda Onur var. Arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Ee, daha çok videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir dizeyim. Ben şöyle pilleri dizeyim. Daha pilleri göstereceğiz size. Sıra pilleri bunların adı arkadaşlar. Sıra pilleri.
Arkadaşlar bakın. Bakın.
Onun bir, bir dahaki, bir dahaki videomuzda bir dahaki videomuzda bir şeyler yap.
Kötüye katılacağım.
Aynen. Şimdi, hatta şimdi katılsınlar size.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde.
Arkadaşlar şimdi son işte şeyimizi aldık. Mıknatısımızı. Hangimizinki çekecek bakalım. Benimki bu. Benim.
Benimki de bu. Al, hepsini çektim. Hepsini çektim.
Çektim. Çektim abi. Çektim tamam, ben bu kadar çektim. Bu, bu kaç tane çekmiş? Bu okey.
Dur diye ben, onun benimki kayboldu.
Pusulam.
Lan seninkinde sen almışsın.
Arkadaşlar aha, üç tane ince pil almış.
O ben de bunları çektim. Ee, üç tane ince değil.
Üç tane ince, bir tane de kalın almış.
En çok ben çektim ama.
En çok ben çektim arkadaşlar.
Al.
Şu iki tane sayılıyor.
Al bu da var.
Dur lan dur, kamerayı kapattım. Arkadaşlar e, bu iki taneden sayılıyor. Şu ince piller bir taneden sayılıyor arkadaşlar. Bir taneden sayılıyor. Oğlum kapıyı tamamen örtsene. Salak bu çocuk.
Sensin.
Arkadaşlar ben yani şimdi ona bir takla da atacağım.
Hayır ya. Hayır.
Arkadaşlar sakın sakın hadi hadi hadi. Arkadaşlar.
Al.
Arkadaşlar attım. Şimdi tokadımı. Şimdi size pillerin özelliklerini anlatacağım.
Videoyu bitiriyorum. Allah.
Bu piller e, kuma gömüldüğünde ya da çöpe atıldığında patlıyormuş herhalde. <laughs> Herhalde patlıyormuş. Onu yapma bak, videoyu bozuyor.
Yalnız bu arada doğaya pil atmayın.
Aynen arkadaşlar.
Bizim yan bahçe hep pille dolu. Hep atıyorlar.
Arkadaşlar e, bunları
Bak Berat'ın kardeşi arkadaşlar şurada. Şurada.
arkadaşlar saate bakın. Onur gel. Onur gel. Arkadaşlar hala buradayız. Şimdi pillerimizi şöyle gösterelim. Kaç tane çekmişiz?
Bu.
Arkadaşlar bir dahaki videomuzda gülmeme challenge yapabiliriz.
Yok.
Kendimiz yapacağız ama gülmeme challenge'ı.
Plok çekeceğiz, plok.
Yani gülmeme challenge. Kendimiz kendimiz hash yapacağız.
Cihalange.
Arkadaşlar Sefa T V kanalına abone olun. Küçük Esen kanalına abone olun. Murat Komiser, ay Murat Murat Can Bozyel kanalına abone olun.
Murat Komiser. Murat Ko, Murat Ko.
Murat Can Bozyel kanalına abone olun.
Murat Ko.
Enes Batur'un kanalına abone olun.
Baturay'a abone olun.
Yok, Batur'a abone olmayın.
Ay. Şey Orkun'a
Orkun Işıtmak'a abone olun. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
dayıma abone olun.